Merhabalar, hoş geldiniz. 20 Ekim haftası için bu çekimi gerçekleştiriyorum. Size özel yorumlayacağım. Sevgili Koç burcu, eğer şu an sizler de videonuzu açtıysanız, benim kanalımdaysanız efendim. Evet, şu an yapmanız gereken sadece niyet etmek sevgili Koç burcu. Niyetiniz niyetim olsun diyerek ben sizin için kapatmış olduğum bu fincanı çevirerek yorumlamaya başlayacağım. Evet, şu anki enerjilerle 20 Ekim haftasını yorumlayacağım. Yorumlar genel yorumlar tabii ki. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek çevireceğim sevgili Koç. Evet, dileğin tutmuş. Dileğin gerçekleşiyor sevgili Koç burcu. Evet, değerli dostum, değerli arkadaşım, sizler de görün lütfen falınızı. Eğer uyumlanırsanız yorumlarımda beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Dilerseniz de paylaşabilirsiniz videolarımı. Yeni bir yola girme çabası içerisindesin aslında. Uzun zamandır mı bu plan içerisindesin ama bu yolculuk artık başlamış gibi. Artık eski sen değilsin sevgili Koç burcu. Büyük bir değişiklik var. Bakın böyle kimliğe benzer bir şey var elinizde. Artık eski kimliğinizi bırakıyorsunuz. Yeni bir kimlik alıyorsunuz. Çünkü değişmek durumunda kalıyorsunuz. Ya da bazı olaylar yaşanıyor hayatınızda. Bakın bisiklet var. Bisikletin üstünde sizsiniz. Bir sıkıntıdan aslında kurtuluyorsunuz. Bir sıkıntıyı geride bırakıyorsunuz. Bir haksızlık karşısında aslında bu olaylar yaşanmış. Haksıza dayanamadığınız için o haksızlığın karşısında durmuşsunuz. Birden aslında bu kararı alıyorsunuz. Aile içerisindeki bir meseleden dolayı, maddi ya da manevi bir meseleden dolayı arkanızı dönüp artık o alandan, o evden, o haneden ayrılma kararı alabilirsiniz. Ama duygusal bir karar alıyorsunuz. Ama acele ediyorsun aslında sevgili Koç burcu bu kararda ama biraz daha sakin olman gerekiyor. Karşındaki kişiyi dinlemen gerekiyor. Bir şeyler anlatmak istiyor aslında. Seni durdurmaya çalışıyor gibi. Eğer biraz durup dinlersen daha güzel, kalıcı kararlar alacaksın. Çünkü çok hızlı kararlar, hızlı bir ayrılık, evden ayrılma, Tamamen bu yaşanmış olayların size karşı yapıldığını düşünerek aslında bu kararı alıyorsunuz ve burada bir sır var gibi. Sevgili Koç burcu, aile içerisinde yaşanan bir sır, kimseyle paylaşmadığınız bir sır. Aman bu sırrı bu hafta kimseyle paylaşmayın. Biraz daha bekleyin. Paylaşmak için acele etmeyin. Çünkü yanlış zamanda yanlış bir insana açılabilirsiniz ve sonrasında da pişmanlık yaşanabilir. Ailenle hedefin aslında çatışıyor gibi sevgili Koç burcu. Yani hedeflerin, amacın, niyetin, isteklerin, arzun çatışıyor. Önünde durduklarını daha çok düşünmeye başlayacaksın bu hafta. Bir dileğini, bir isteğini artık gerçekleştirmek istiyorsun, bu arzunu. Bu yüzden bir işte tartışmalar biraz büyüyebilir. Yani bu hafta alacağınız kararlarda lütfen duygusal davranmayın. Mantıklı davranın sevgili Koç. Üzülmemek için. Çünkü aile, özellikle bakın bir hane var. Ailevi geçmişle de alakalı çözülmeyen bir mesele. Çözülmemiş, hep havada kalmış. Birileri üzerine eğilmemiş ama sizde hep böyle bir merak var. Belki atalarınızı merak ediyorsunuz. Belki anne babanızı arıyorsunuz ya da kardeşlerinizi arıyor olabilirsiniz. Aile geçmişinizi arıyor olabilirsiniz. Bu yüzden aslında bir araştırma içerisinde gibisin ve bu araştırmaların sonucunu da alacaksın aslında bu hafta. Bu olumsuz durum çocukluğunuzda ya da gençliğinizde ya da ailenizle yaşamış olduğunuz bu olumsuz durum artık çözülüyor. Bir çözüm bulacaksınız. Yani bu travmadan aslında kurtulmanın yolunu bulacaksınız sevgili Koç burcu. Bakın elinizde bir mum var. Artık bu olaylar, ailevi meseleler hiçbir şekilde sizden saklanamıyor ve gizlenemiyor. Her şey artık önünüze çıkıyor. Yeni bir evdesin artık, yeni bir başlangıç yapacaksın. Belki bu evden ayrılman evlilik nedeniyle olabilir, hayatındaki kişiyle ya da ayrı bir eve çıkacaksın ama yeni bir yuva burada, yeni bir ev, yeni bir yaşam için. Belki şehir değiştireceksin, belki de ailenden çok daha uzağa gideceksin, ülke değiştireceksin. Ama senin için güzel bir başlangıç olacak bu değişiklik. Tabii ki yavaş adımlar atman senin hayrına. Gitar çıkmış ama yani bir yeteneğin var aslında sevgili Koç burcu ama bu yeteneğin üzerinde çok fazla durmamışsın gibi.
Ve bu yeteneğinle ilgili bir araştırma içerisine gireceksin aslında. Ve bu yeteneğini belki de keşfetmene yardımcı olacak biriyle tanışacaksın ve o kişinin elinden tutmasıyla da bu yeteneğinle parlayacaksın. Aslında şu an sen bile bilmiyorsun bu gizli yeteneğini. İlk başlarda böyle çok görünür olmayacaksın sevgili Koç burcu. Yeteneğin böyle biraz arka planda, kamera arkasında gibisin. Çok göz önünde değilsin ama sonrasında zaman geçtikçe önlere çıkmaya, görünür olmaya başlayacaksın. Daha çok kişiye, kitlelere ulaşacaksın. Bu beyefendi ya da hanımefendi aslında size bu konuda çok büyük destekte olacak ama hızlı adım atmak istemiyor. Sizi daha iyi tanımak istiyor gibi yeteneğinizi biraz daha geliştirmeniz, belki bununla ilgili de bir eğitim almanızı sağlayabilir bu kişi. Merak etme, gücünü kaybetmeden ilerliyorsun. Hala çok güçlüsün, yıkılmamışsın. Özellikle hayalinle ilgili, şu an tutmuş olduğun niyetinle ilgili o kadar çok cesaretini toplamışsın ki bu hafta bir adım atacaksın artık. Bu niyetin neyse bu adımı artık sen atıyorsun ve başarılı da oluyorsun. Çünkü cesaretinle hayalindeki bu durumu değiştiriyorsun. Olumsuz olan her şeyi cesaret ederek, adım atarak aslında değiştirme yoluna giriyorsun. Sözlerin köprü kuruyor aslında ya da köprü kuruyorsun. Kimlerle köprü kurmak istiyorsan o köprüyü kuruyorsun. Sağlam bir köprü gibi ve bu aslında sizi özgürlüğe taşıyor. Konuşmak istediğiniz konuyu konuşursanız sizi böyle bağlayan, zapt eden zincirlerden kurtulmak için bu konuşmayı yapmanız gerekiyor. Kiminle konuşacağınızı siz daha iyi biliyorsunuz. Bu size özgürlüğünüzü de getirecek. Bu cesareti göstermeniz, ne istediğinizi aslında talep ettiğinizi söylemenizle alakalı gibi. Böyle bir aşırı harcama içerisindesin. Harcamalarında bir artış var sevgili Koç burcu ama bir şeyler mi almak istiyorsun, yatırım mı yapmak istiyorsun? Bu düşünceler içerisindesin. Ama bu yatırımı da sevdiklerinden gizliyor gibisin. Gizli gizli aldığın bir şey. Ama kendi başına verdiğin bir karar olduğu için çok riskli duruyor. Yani tavsiye alman gerekiyor bununla ilgili, kayıplar yaşamamak için.
Evladınızdan çok güzel bir haber alacaksınız sevgili Koç burcu ya da torununuzdan. Böyle sizden çok gizlediği bir konuyla ilgili böyle gizli kapaklı yapıyor aslında. Sizi müjdeli haber verecek bununla ilgili. Çünkü başarmak istiyor bir şeyleri ve başarınca sizi haberdar etmek istiyor. Şu an çalışmalar içerisinde eğitimiyle mi, işiyle, gücüyle ilgili mi ya da özel hayatıyla mı ilgili bir sürprizi var size. Ama hiç haberiniz yok bununla ilgili. Çok güzel bir sürpriz yapacak size. Belki de çok uzakta size sürpriz yapıp gelebilir sevgili Koç. Bir resmi boşanma gerçekleşebilir. Uzun süredir mi bir boşanma süreci içerisindesiniz, boşanamadınız. Bu çok sizi yormuş. Ama resmi bir boşanma artık gerçekleşiyor. Planlarınız çok var ama. Aklınızda çok plan kuracaksınız, plan yapacaksınız sevgili Koç burcu ama bu planlarınızı şu an açıklamayın lütfen. Fikir hırsızları var gibi çevrenizde. O yüzden biraz dikkat, bekleme zamanı diyor aslında falınız. Hemen harekete geçmeyin. Bu süreci iyi değerlendirin. Gözlemleyin çevrenizdeki insanları. Bir özgürlük onayı alıyorsunuz. Özgürlüğünüz onaylanıyor. Bir evrak onaylanıyor ve özgürleşiyorsunuz. Kısıtlandığınız bir yerde misiniz? Kısıtlı mı tutuluyorsunuz? Artık özgürsün sevgili Koç. Bir istifa geliyor. Çalıştığınız yerden mi istifa edeceksiniz? İşinizi bırakacaksınız. Belki de kendi işinizi yapıyorsunuz. Kendi işinizi artık ya devredeceksiniz ya da başka bir sektöre geçmeyi planlıyor gibisiniz. Ama bu işinize, şu an yapmış olduğunuz işinize artık bırakıyorsunuz. Bırakma kararı alıyorsunuz. Bakın ejderha çıkmış. Bu büyük ve güçlü bir düşman gibi. Resmi bir bağlantısı var. Kurumlarla da bir bağlantısı var. Bu kişinin orada çalışıyor ya da tanıdıkları var gibi. Bu kişinin aslında biraz böyle sizin işlerinizle ilgili bir payı var. Bir eli var gibi. Yani yolunda gitmeme nedeni. Bir baskı var aslında. Şu an bir işle ilgili bir problem yaşıyorsanız, çalışma hayatınızda, kariyer hayatınızda çalışmıyorsanız, çalışmayı düşünüyorsanız, bir türlü iş imkanları olmadıysa bir üzerinizde bakın bu kişinin aslında olumsuz etkisi var gibi. Y harfi çıkmış ama isminde ya da soy isminde. Orta yaşlarda bir beyefendi. Hafif böyle bir öne doğru kamburluğu var bu kişinin.
Daha öncesinde de aslında bu insanla aranızda böyle problemler yaşanmış. Şimdi de şaşırmayacaksınız aslında bu kişinin engel olduğunu görünce. Sizi yoran bir konu var gibi sevgili Koç burcu. Bu yoran konuyla ilgili konuşmanız gerekiyor. Çok fazla beklemişsiniz. Bu konuyu açmamışsınız ama önemli bir mesele var. Bu konuyu konuşursanız bu olay çözülecek ve rahatlayacaksınız. Gizli bir ilişki başlayabilir her an. Gizliden gizliye yürütülecek bir ilişki gibi bu beyefendiyle ya da hanımefendiyle. Gözlerden uzak, eğer yalnızsanız sevgili Koç burcu, gözlerden uzak bir şekilde sürdürülebilir bu ilişki. Her an her şey olabilir aslında aşk hayatınızda yalnızsanız. Böyle bir operasyon geçirme olasılığınız olabilir sevgili Koç burcu, bir sağlığınızla ilgili bir problem yaşıyorsanız. Eşinizle ilgili maddi konularla ilgili bazı sıkıntılar var. Bazı maddi sorunlar var. Bu problemler eşinizin işiyle, gücüyle, dairesiyle ilgili bir problem. Bu hafta tekrar konuşulabilir aranızda. Ama sakin olursanız süreci daha rahat atlatacaksınız. Bir mutluluk yaşayacaksınız. Özellikle bir ortakla. Bakın aileden birisi bu kişi. Sizinle ortaklaşa bir iş yapmayı düşünüyor bu insan. Ve bu teklifini bu hafta getirebilir size. Böyle bir teklif alabilirsiniz. Başka bir ülkeden gelen bir haber var. Çok güzel parayla ilgili bir haber alacaksınız. Belki de bir miras da olabilir sizin için. Bir miras haberi olabilir. Yabancı bir ülkede yaşayan bir yakınınızdan kalan bir mirasla ilgili.
Evet, teşekkür ediyorum sevgili Koç burcu, dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için efendim. Sağ olun, var olun. Evet, şu an sadece niyetinize odaklanın lütfen. Size özel bir kart seçeceğim sevgili Koç burcu. Evet, bu sizin kartınız olsun. Koç burcuna gelsin. Evet, değnek altılısı kartı. Cesaretin kapısını aralaman gerekiyor artık. Kalbinde tuttuğun dilek bir süredir sanki yarım kalmış. Artık bu kart diyor ki senin içindeki o savaşçı artık zaferi hak ediyor. Zafere yürüyorsun çünkü bunu hak etmişsin. Bir süredir ertelediğin bir adım var mı? Bir özür, bir teklif, bir yeni başlangıç, bir proje, neyse ertelediğin, artık ertelemene gerek yok. Çünkü sen seni kendi yoluna götürecek aslında. Bu başlangıç olacak sizin için. Bir tamamlanma zamanı. Ama korkmaman gerekiyor bununla ilgili. Korkusuz olman gerekiyor. Dileğin gerçekleşmeye başlarken kalbinde eski bir endişeyi de geride bırakacaksın. Çünkü sen zaferini kutlayacaksın. Çevrenizde de birçok insan sizi kutlayacak. Herkes sizi kıskanacak sevgili Koç burcu. Önemli bir süreçtesiniz. Önemli bir zaferin eşiğindesiniz. Hak ettiğiniz bir zafer sizinle olacak. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için efendim. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan beni takip edebilir, bana ulaşabilirsiniz. Dilerseniz süper teşekkür satın alarak da destek olabilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Esenlikler efendim. Enerjinize sahip çıkın.